Merhaba sevgili dostlar, ben Mahir Selim. Bugün C C üç markasının filamentini inceleyeceğiz. C C üç bildiğiniz gibi Çin menşeli bir filament. Şu ana kadar beni her konuda memnun edebilmiş bir filament markası. Bunu söylemekte de fayda var. Ürün bu şekilde e, kutusuyla beraber geliyor. Güzel bir kutu, e, dayanıklı bir kutu. Kutunun içinden filamentimiz e, vakumlu poşetiyle beraber çıkıyor. Ben bunu daha evvel açmıştım tabii ki. Artık vakumlu poşeti yok. Hem kutusunun üzerinde gördüğünüz gibi hem de makarasının üzerinde isim bilgisi, sıcaklık, basın bilgileri, ürün bilgisi, kodu vesaire hepsi yazıyor. Olması gerektiği gibi. Ürünün kodu White B dokuz bin yüz on üç D. bir kilogramlık bir makara. Makarası biraz fazla ince ve hafif. Belki kargo masraflarından kısmak için böyle bir yola gittiler. Makarasının boş ağırlığı yüz kırk üç gram. Filamentin dokusuna bakacak olursak son derece pürüzsüz ve yine yarı mat bir filament olduğunu söyleyebilirim. Zaten çıktıları da yan yana koyduğunuzda fark edeceksiniz. Diğer beyaz filamentlere göre daha mat bir sonuç elde ediyorsunuz bu filamentle birlikte. Ve bu benim hoşuma giden bir şey. Çünkü parlak modellerin, parlak filamentlerin yazıcının yaptığı hataları sonuçta daha çok göze çarpar hale getirdiğini düşünüyorum. Bunu gözlemledim. Ürünün çapı beklediğimiz gibi ölçtüğüm her noktada bir nokta yetmiş beş milimetre çıktı. Bu da güzel bir şey. iki bin yirminin Mayıs ayındayız. Bu ürünün fiyatı şu an doksan yedi lira. Kargo dahil. Bunun distribütörlüğünü Çağlar üç D firması yapıyor. Tek distribütörü bu bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla fiyat bilgisi bu yönde. Şimdi bir de ürünün mukavemet testinde nasıl performans gösterdiğine bir bakalım. İşte parçanın kırıldığı yer.
C C üç e, dikey çıktı testi. otuz, kırk, elli, elli. otuz, kırk, elli, elli. Evet, bu ürünü aldığım e, çıktılardan yanımda bir tek e, bu telefon standı var. E, çok memnun kaldım. Çok kullanışlı bir ürün olmadı açıkçası. Görsel olarak her ne kadar e, tatmin edici olsa da işlevsel olarak pek mutlu etmedi beni. Bir de kendim tasarladığım e, şu şekilde e, seramik çubukları olan bir bıçak bileyicisi var. Bunu da şu şekilde kullanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi üç açıyla bu seramik çubukları yerleştirme imkanı veriyor bize. Ben o boşluklu karakterlerin içini boyamaya çalıştım ama çok başarılı bir boya olmadı gördüğünüz gibi. Mesela mutfak bıçağı bileceksiniz. Mutfak bıçaklarını on yedi derecede biliyoruz. Dolayısıyla on yedi derecelik slotlara seramik çubuklarımızı yerleştiriyoruz. Ve bıçağımızı bu seramik çubuklara bu şekilde sürüyoruz. Güzel, kullanışlı bir ürün. İşiniz bittiğinde de bu çubukları çıkartıp buradaki yuvalarına tekrar sokuyorsunuz. Kendi tasarladığınız ürünü kullanmak gibisi yok gayet tabii ki. Ürünün genel değerlendirmesini yapacak olursak, sunduğu hizmet e, ve kalitesi e, ve fiyatının da çok pahalı olmaması sebebiyle C C üç her zaman e, benim tercih ettiğim bir marka. Facebook'tan bir arkadaşım demişti ki Creality firması makinalarıyla beraber yolladığı numune filamentleri C C üç markasından alır. Gerçekten aralarında çok benzerlik var. Ben o iki köpek çıktısını karşılaştırdığımda bunu gözlemleyebildim ama bu bilgi tabii ki teyide muhtaç bir bilgi. Çok da emin değilim. Sonuç olarak C C üç markası çıktılarının estetik görüntüsüyle, mat görüntüsüyle, mukavemet performansıyla, fiyatının çok çok da pahalı olmamasıyla tercih edilebilir bir marka. Ama tabii ki önceliğimiz yerli filamentler, yerli üreticiye destek, yerli üreticiyi kalkındırma öncelikli amacımız olacak. Dolayısıyla bir alternatifi varsa her zaman yerli olanı tercih ederiz. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim.